Savaş ile boğuşan İran'da futbol tam gaz devam ediyor. Türkiye'yi İran'da başarılı şekilde temsil eden İsmail Kartal, forvet Serdar Dursun'un ardından kadroya Süper Lig'den iki flaş ismi daha katmayı düşünüyor. İşte detaylar. Geçen sezonun bitiminde Persepolis'in başına geçen İsmail Kartal, İran devini yeni sezona Türkiye kampıyla hazırlamaya kararlı. Temmuz'da İstanbul'da start alacak o kampa kadar kadro mühendisliğini tamamlamak isteyen Kartal, gözünü Trendyol Süper Lig'e çevirdi. İran kulübü son haftalarda Payam Niyazmand, Thierry Bifouma, Mohammad Amin Kazemian, Moştaba Fakrian, Mohammad Hossein Sadeghi ve Reza Şekari transferlerini duyurarak kadro revizyonuna hızlı girmişti. Şimdi sıra defans ve orta sahada. Persepolis Başkanı Reza Darviş, iki yabancı oyuncuyla müzakerelerimiz sürüyor. Büyük olasılıkla önümüzdeki hafta sonuçlandırıp kamuoyuna açıklayacağız diyerek sürecin sıcaklığını doğruladı. İran basınından Tasnim'in haberine göre listenin ilk sırasında Alanyaspor'la sözleşmesi 30 Haziran'da bitecek olan Florent Hadergjonaj var. Kosovalı sağ bek sürecin başında bazı tereddütler yaşamış olsa da kulübün projeyi detaylandırmasıyla ikna aşamasına geldi. Aynı haberde Süper Lig'den bir orta saha oyuncusuyla da ilk temasın olumlu geçtiği belirtiliyor. İsim şimdilik gizli tutulsa da kulislerde Persepolis'in oyuncu ve kulübüyle el sıkışmaya çok yakın olduğu konuşuluyor. Böylece Kartal'ın ekibi defans ve orta saha hatlarını Türkiye'den gelecek iki takviye ile güçlendirmeyi planlıyor. Persepolis, transfer dosyasını kapatmadan önce bir stoper ve bir forvet daha ekleyerek İstanbul kampına tam kadro gitmeyi hedefliyor. İsmail Kartal için tek yol haritası net. Kamp başlamadan eksik mevkileri çözüp yeni sezona hazır bir takım bırakmak.